Herkese selam olsun arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'ın yeni etkinliğiyle birlikte karşınızdayım. Evet arkadaşlar, direktmen kostüm
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Ya bir sus. Direktmen bu kostümle
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Bir susacak mısın? Şu sesini bir kısayım. Evet arkadaşlar, direktmen bu kostümle girdim. Neden bu kostümle girdim? Bu kostüm daha yeni çıkarttım bu kostümü. Direktmen kostümü fullleyelim. Şöyle full set bir kostüm çıkarttım. Neredeydi bunun üstü? Hı, burada. Şöyle full set çıkarttım arkadaşlar. Bunu daha dün çıkarttım bu full seti. Bu şapka kalsın bence ya. Güzel. Bu arada Ramazan geldi. Oruçluyum. İftarı bekliyor işte. Ben de bir video çekeyim dedim. Kaç gündür çekmiyorum. Arkadaşlar, bunlar çok çok denedim bunu ama hiçbir zaman açamamıştım. Kutudan, paketten çıkmamıştı ama şimdi çıkarttım. Daha dün çıkarttım. Çok iyi bir kostüm gerçekten. Bunu fulllemek için de uğraştım. Full set yapmak için de. Elimde sadece bunun üstü vardı. Şu kısmı vardı sadece. Sonra bunları da dün çıkarttım daha. Baktım elimde kartlar birikmiş. Paket açayım dedim. Bu çıktı. Gerçekten güzel kostüm. Bir de şu kostümü fullledim. Nerede o kostüm, kostümün altı? Heh, burada. Bak şurada tıklıyorum zaten, görürsünüz. Orada beyaz şey var. Bu erkek kıyafeti ama. Onu da daha dün çıkarttım paketten. Direktmen ekip çalışmasıyla başlayalım. Ayakkabısını giymemişim ya. Nasıl giymedim? Bu arada Çakır Baba kafa uzmanı ünvanım var.
Fight for more than power. You fight for the people.
Kostümün üstünü fazla beğenmiyorum. Çok sırıtıyor böyle. O yüzden genellikle üstünü giymiyorum. Altı birazcık hoşuma gitti. O yüzden altını giyiyorum. Bu ayakkabıyla niye girmişim ben ya? Ayakkabı hiç yakışmamış kostüme. Şöyle gidelim. Tabancayla fazla iyi oynayamam. Buradan gelecek. Tırpanımızı alalım şuradan. Allahu Ekber ya. İnşallah bizimkiler yen ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Galiba öldüm. Evet.
Double kill.
Tabancayla kötü oynadığım için yenildim. Tırpan gitmeseydi iyiydi ya. Tırpan gitti.
What doesn't break me?
Hemen şu silahla oynayalım, başlayalım. Evet arkadaşlar, yeni şeyler gelmiş. Yeni full set kostümler gelmiş. Onları da şey alırız yani. Çıkardırım paketten. Şuradan şunu arkalar mıyım? Arkalarım. Ya zaten ölmüş. Çok iyi. UMP geldi. Güzel. Bunun da bir çantasına bakalım. Bunda güzel silah yok. Şuradan indirdim onu. Bu ne aldı? Tırpan almış. Tırpanımızı geri kazandık Allah'a şükür. Şunu aldım mı bitti. 1-1. Tırpanımızı geri kazandık. İyi oldu tırpanı geri kazandığımız. Şu UMP'yi ben fazla sevmem. Şuradan UMP'yi MP5'e değiştireceğim. Bu arada MP5'in deseni saatli geldi. Bu deseni seviyorum. Günlük gelseydi iyi olurdu. Yani full gelseydi iyi olurdu. Kalıcı bir şekilde. Ama günlük geldi. Ona şükür. Ona şükredelim.
Beni takip et.
Ama desen çok kral, kral bir desen. Çok seviyorum ben o deseni. Geldikçe alıyorum, geldikçe alıyorum işte. Bir 3 günlük, 2 günlük bir zamanım var. Kullanma süreci var. Bitti mi gidiyor. Şimdi ölmeyelim ha. Yukarıdan birisi var galiba.
Yardım.
Şunu koyalım.
Double kill.
Hadi gelin.
Hadi be. Öldüremedim. Öldük. Bizimkiler birazcık kötü oynuyor. Yine tırpan gitti. Aga be.
Doesn't break me, makes me stronger.
MP5 oynayacağız bu el.
Bana ekipman lazım.
Başka hangi oyunlar oynayayım? Yoksa Free Fire'dan devam edeyim? Eğer yeni full seti açarsam bir bölüm daha çekebiliriz. Hadi be, nasıl ya? Duvardan arkasından da nasıl vurdu?
First blood.
Duvar arkasından vurdu ya. Neyse, bu eli aldık yani. Bir kişi var. 3 kişi bir kişiyi yener yani. 3'e 1. Eğer bizimkiler botça oynamazsa alırız. Bu arada karnım çok kötü aç ya. Gurul diyor. Nasıl bir kişi öldürdü hemen ya? Bir adamı bulamadılar. Adam nasıl pusmuş? Aha, adam kendini gösterdi. La yenemezseniz var ya. Heh. Yendiler. 2-2. Alacak alacak. Güzel alacak.
Teşekkürler.
Şöyle G36 ile MP5 ikisiyle devam ki.
Ekipman lazım. Beni takip et. Anlaşıldı.
Bu haritayı fazla sevmiyorum.
Beni takip et.
First blood.
Yardım. Yardım.
Double kill.
Tamam, aldık, güzel. Çakır 01 6 44.
Teşekkürler.
Fear won't hold in the streets anymore.
Evet, MP5'i 3 seviye yaptık. Şimdi öyle bir vuracak ki bununla. MP5'te hepsini indireceğim. Videoda kaç dakika oldu? 10 dakika. Güzel. Lan. Lan beni indirmesinler şimdi uzaktan. Allah! Korktum. Ne arıyorsun ki hemen arkadan öyle geliyorsun. Siz. Arkaya pusmuş. Arap gel beni kurtar hadi. Arap tamam öldürme. Gel beni kurtar.
Yardım.
Bak buradayım bak hadi. Helal olsun lan adamın dibisi.
Teşekkürler.
Bu Free Fire'da çok Araplar oynuyor ya.
Double kill.
Aha aldık. Boya. Win. Bu mu olmuş birinci? Ben kaçıncı oldum? İkinci oldum. Kendimden emin konuşuyorum.
Call me a princess again, and I'll make you regret it.
Evet. Bu arada yeni etkinliğin şeyleri gelmiş. Ben kastım birkaç tane. Şöyle bir etkinliği gelmiş. Değişik bir etkinlik. Hazine muzine diyor. Böyle gaz yapıyoruz. Bir şeyler topluyoruz. Şu şey parçasını topluyorum şimdi. Buna ne denir? Kral tacı mı denir buna? Yok, korsan tacı mı neyse bu. Onu topluyor işte. Şuradan bir kostümümüz var. Bu kostümü hiç ama hiç beğenmedim.
Böyle sade bir kostüm. Ama bizim alacağımız kostüm, hemen şunu da alayım bir. Bizim oğlum bunlar da ne? Ana bunu almışım lan. Çok iyi. Hemen kuşandım. Bunları da al. Parayı da al. Evet, şunu bir günlük çıkart, kalıcı bir şekilde çıkartamadım ya. Çok güzel bir silah. Çok güzel bir desen. Bunu bir kalıcı çıkarsaydım. Ya 24 saat geliyor ya 3 gün geliyor ya hiç 7 gün gelmedi şu ana kadar. Bu ikisinden bir tanesi geliyor ama şu gelse bence en iyisi bu. Kalıcı. Çok istiyorum. Bunları falan almamız için para yatırmamız lazım. Kaç dakika olmuş video? 13 dakika, tamam. Bunları almamız için gerçekten bu da çok güzel. Bu uçak mı? Bu yoksa biz atladığımızda bizle beraber kaykay gibi bir şey mi? Tam bilmiyorum. Şuradan etkinliklerden para gelmiş. Onları da hemen alalım. Evet. Bizim alacağımız kostüm. Bak. Şuradan şu. Şu full set almak istiyorum. Gerçekten bu full set de çok hoşuma gitti. Gerçekten eski gelmişti. Bayağı önceden gelmişti. Şunu almıştım. Yok. Kasaya gir. Şuradan şövalyeyi almıştım. Şövalye de gerçekten güzel bir set. Full set. Bunu almıştım. Şövalyeyi almıştım eskiden. Şimdi hiç böyle güzel bir erkek kıyafeti gelmemiş. Gelseydi alırdım. Bak en baba bu. En baba, en yakışıklısı bu. Bak bu mesela paylaşıya benziyor. Bu ne? Bu da mesela bu ne? Bu flash mı bu? Bu da kötü. Bu da kötü. Yani bunlar hoşuma gitmeyen kostümler. Şöyle bir aşağılara indim. Bir baktım ki bunu gördüm. Gerçekten bu da çok güzel bir set. Bir parça güzel bu. Bu da çok güzel. Bu zaten alacağım bunu. Galiba bunu alacağım. Yıldızlara bakan paketi. He, yıldızlara bakan paketiymiş. Bu neymiş? Gümüş ne yazıyor? İmparator mu? İmparator. İmparator. İmparator sesi mi bu? İmparator kadın olun. Kadın ne oluyor mu? İmparator kadın ne oluyor? Allah Allah. İmparatoriçe. He, kraliçe gibi bir şey, tamam. İmparatoriçe paketi. Allah, bu da hoşuma giden bir şeylerden.
Ha bak, bununla bunun arasında kaldım. Bu birazcık daha böyle vahşi, dehşet bir şey. Birazcık daha böyle şey. Ya böyle çıtı pıtı bir şey. Zaten bunlara hiç şeyim gelmiyor. Yakan kırmızı. Neymiş öyle? Şu İmparatoriçe veyahut da yıldızlara bakan seti almak isterim. İkisinden bir tanesi. Burada şeyi aldım işte. Dur bir dakika. O seti de hemen göstereceğim. Videoyu dur bitireceğim. Şuradan. Heh, bunu seçelim. Sonra kasaya gel. Bunu al. Bu kostümü de full yaptık. Bekle. Bunun kıyafetini almamış mıyım ben altına? Aha, bu seti de full yaptık. Gerçekten bu set de güzel set. İyi set. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İyi videoydu. Güzel güzel etkinlik gelmiş. İyi etkinlik gelmiş. Hayırlı uğurlu olmuş. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi hayırlı işler.